Ne yapıyorsun burada?
Serhat Bey, özür dilerim uyandırdım sizi.
Hırsız sandım. Bir şey mi oldu?
E, yo yo bir şey olmadı. Ben arabanızı ödünç almak istemiştim de.
Niye? Ne yapacaksın bu saatte?
Kader. Annem bana niye hediye almadı diye ağlaya ağlaya uyudu. Ben artık o sevgisiz karınızın bu çocuğu üzmesini istemiyorum. İzin vermeyeceğim.
E ne yapacaksın?
Gideceğim, açık bir yer varsa böyle benzinlik falan oyuncak alacağım. Yarın annesinden gelmiş gibi vereceğim, mutlu olsun. Ne yapayım? Gideyim mi? Al- alabilir miyim anahtarınızı?
Bekle. Bir daha da hırsız gibi girme içeri.
<laughs> Odanızın meraklısı değilim, işim düştü.
Kapıyı çal.
O zaman uyanırdım. Ya siz beni niye buraya getirdiniz? Biz oyuncak bebek almaya gitmiyor muyduk?
Oyuncak bebek almaya gitmeyeceğiz. Bütün oyuncak bebekleri buraya getirecekler.
Nasıl? Bu saatte?
Hı hı. Burada kalan çok çok zengin insanlar bazen olmadık saatlerde olmadık şeyler isterler. Müşteri temsilcimiz de bulup getirir. Geçenlerde bir müşteri gece üçte bir kitap istedi. İki saat sonra odasına gönderdik.
Yok artık. Var mı böyle manyaklar?
Evet var. Gece dört buçukta oyuncak bebek isteyenler de oluyor.
Ben manyaklığımdan yapmıyorum. Ben Kader'i mutlu etmek istiyorum o yüzden. Tamam. Şimdi ben burada kalıyorum. Misafirim. Gece böyle iki üç falan. Canım şahane bir elbise çekti. Ne yapacaksınız?
Müşteri temsilcisi iki saat sonra odana gönderir.
<laughs> Abartıyorsunuz.
Birce senden bir şey daha isteyeceğim. Özel bir müşterimiz var. Gece kıyafeti istiyor. Ama şahane olmalı.
E, tamam, inandım. Tamam.
Bir saniye. Vazgeçti galiba.
Tamam, ikna oldum. Yapıyormuşsunuz. Kader çok sevinecek. Vallahi uyandığında böyle annesinden gelen hediyeyi görünce çok mutlu olacak. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bunu Berrak'ın yaptığını telafi etmek için yapmıyorum. Sana borçlandım.
Ne için?
Berrak'ın fotoğrafını kırdığımda suçu üstlendiğin için.
Yani kızlarını size kızacağına bana kızsınlar. Gerekiyorsa benden nefret etsinler. Kalıcı değilim sonuçta. Gideceğim. Yakında Kader'in babası bulununca gideceğim.
Yakında. Çok emin söyledin.
His. Sadece bir his. Yani bir kadın bebeğini doğurduğu erkekle ilgili mutlaka bir iz bırakır.
Hayır. Bir kadın eğer bir sır saklıyorsa bunu ölene kadar saklayabilir.
Yani bütün kadınlar öyle değil.
Berrak için ne diyorlardı biliyor musun? Mükemmel eş, mükemmel anne, Berrak Tecer. O bile yalan söyleyip sır saklıyorsa bütün kadınlar yapar.
Ben yapmam.
Senin hiç bir sırrın yok mu? Özel. Birisinden sakladığın bir şey. Biliyordum. Bütün kadınlar bir şeyler saklar.
Serhat Bey. Hazır.
Hadi gel.
Bunlar ne ya? Ay çok güzel bunlar. Çok güzel. Ya oyuncakçıda bile bu kadar güzelleri yoktur. Bayıldım. Bayıldım hepsine. Allah. Eşiniz hangisini seçerdi?
Mükemmel olanı.
Doğrudur.
Ben onu seçerdim.
Al o zaman.
Aa, ay bunlar bu saatte baş başa nereye gitmişler?
Size bir şey sorabilir miyim? Eşiniz sizce Kader'i neden doğurdu? Kıyamadığı için mi?
Aynı soruyu ben de doğumu yaptıran doktora sordum. Çocuğu aldırma zamanını geçirmiş.
Bakın ben bu çocuğu doğuramam, anlamıyor musunuz? Başka bir isimle kaydımı açın. Lütfen hemen bitsin bu iş.
Bakın tahlillerinizi tekrar yaptık. Sonuçlarda bir değişiklik yok Berrak Hanım. Böyle bir operasyon hayatınıza mal olabilir.
Doktora yalvarmış, yakarmış ama
Size yalvarıyorum. Ondan kurtulmam lazım. Hayatım mahvolur.
doktor kabul etmemiş. Anlayacağın Berrak'ın kıyamayacağı kimse yokmuş.
Kader bunu bilmesin. Büyüdüğünde de söylemeyelim. Annen sana kıyamadığı için doğurmuş diyelim. Söz verin bana.
Biz mi? Kader büyüdüğünde ben onun hayatında olmayacağım.
Ben de sizin hayatınızda olmayacağım. Ama siz yine de bana söz verin.